Evindeki temel malzemelerle herkesin kolayca yapabileceği 3 tane meze yapacağız. Beyaz peynir ihtiyacımız var. Yalnız beyaz peynir böyle sert olmalı. 2 dilim beyaz peynir ihtiyacımız var. İlk dilim 2 parmak kalınlığında ve her tarafı eşit büyüklükte olmalı. İkinci dilimi ise sizden 2,5 parmak büyüklüğünde istiyorum. Aynen böyle. Yine her tarafı eşit büyüklükte. Tavaya çok az zeytinyağı ve tavanın her yerini yağlıyoruz. Esasında akşam Paris Saint Germain maçını, kupa maçını seyredecektik. Dışarı çıktık. Evde yemek yemek gibi planımız yoktu. Bu arada peyniri tam ortaya tavanın üstüne biraz daha zeytinyağı. Fakat ortamı beğenmedik. Eve geldik. Saat 10.30 geçtiği için evde malzeme yoktu. 2 tane sarımsak hemen peynirin üstüne ve hemen sarımsağı dağıtalım. Bir tutam kekik, evdeki malzemelerle 3 tane çok kolay Yunan mezesi yapacağız. Biraz pul biber, bir tutam kadar peynirin üstüne. Hemen yeniden zeytinyağı. Burada zeytinyağı kolumuz kanadımız bu mezelerde. Ekmek, 4 dilim ekmek kullanacağım. Üstüne sadece her birinin üstüne bir çay kaşığı tereyağı. Tereyağların üstüne çok az zeytinyağı. Bu kadar basit malzemelerle nasıl bu kadar lezzetli olacak diyeceksiniz. 2 tane sarımsak. Sarımsakları ekmeklerin üstüne paylaştırıyorum. Arkadaşlar bir şeyler yemeye içmeye başladı. Ben mezeleri yaptıkça içeri göndereceğim. Bu arada ekmeklerin üstüne biraz kekik ve acı biber, kırmızı acı biber Bilecik'ten gelmişti. Geçen tarifte görmüştünüz. Her birinin üstüne koyuyorum. Fakat mecburi değil, acı sevmeyen koymayabilir. İlk mezemiz hazır. Bu hemen fırına. Bu kadar basit mi Koray? Bu kadar basit. 200 derece 10 dakika ekmekler kızarana, peynir yumuşayana kadar. Dışarıdan sadece bu şeker domatesleri aldım. O da evin karşısındaki manav açık olduğu için. Şeker domatesler bilmeyenler için söylüyorum. Kokteyl domatesin bir farklısı. Evdeki bütün domateslerle yapabilirsiniz. Kokteyl domatesle de, çeri domatesle de yapabilirsiniz. Ama şeker domatesle yaparsanız daha sulu sulu ve tatlımsı olur. Hemen bir fırın kabı, fırına girebilecek domatesler. Biraz karabiber ve tabii ki tuz.
Kekik bir tutam kırarak her zamanki gibi. Pul biber, acı biberlerim kopartarak iyice acısı çıksın. Tamamen isteğe bağlı. Acı sevmeyen koymayabilir. Ve tabii ki zeytinyağı. Yine kolumuz kanadımız burada zeytinyağı. Bir çay bardağının en az 3'te 1'i kadar. Ve iyice bir karıştıralım. Domateslerin ortasını açalım. Ve peyniri koyuyoruz. Bu kadar basit mi? Bu kadar basit. Peynirin üstüne biraz zeytinyağı, sarımsak ne kadar isterseniz en az 3-4 tane atıyorum. Kekik peynirin üstüne ve yeniden peynirin üstüne pul biber. Görüntü müthiş. Ve hemen fırına. 200 derece 20 dakika. Koray, peynir erimez mi? Erimez, korkmayın. Yeterince erir. İlk meze hazır. Burası nasıl kokuyor biliyor musunuz? Baharatlar. Bakın peyniri görüyor musunuz? Nasıl yumuşamış. Tam kıvamında. Hemen kendime bir tabak hazırlayayım. Kızarmış ekmeğim, peynirim. Geri kalanı masaya gönderelim soğumadan arkadaşlar. Devam etsinler. İkinci mezemiz de hazır. Bu mezeleri feta peyniri yapıyorlar. Feta peyniri tatsız tuzsuz bir peynir. Bu arada peynirin nasıl eridiğine bakalım. Domatesleri de gayet iyi pişmiş. İsterseniz böyle ezerek servis yapabilirsiniz. Hani lüks bir restoranta gittiğiniz zaman önünüze zeytinyağı, kekik getirirler ya, işte onun 10 kat lezzetlisini düşünün. Mutlaka bunu ekmek batırarak yemelisiniz. Ekmeğin üstüne biraz zeytinyağından beyaz peynirimiz. Bu arada üçüncü mezeyi yapmaya başlayalım. 10 tane, sadece 10 tane siyah zeytin. Fakat bakın bu mezeye herkes beğenmez. Ona göre yapın ve zeytinin çekirdeğini çıkartalım. Esasında bunun çok daha kolay bir yolu var. Bıçakla zeytinin üstüne bastırırsınız ve böyle kolayca zeytinin çekirdeği çıkar. 10 tane siyah zeytin. Yeniden söylüyorum, bu mezeyi herkes sevmez. 10 kişiden 3 kişi sever. 2 kişi nötr kalır. 5 kişi de beğenmez. Böyle bir meze bu. Ona göre yapın. Yeşil zeytin. Burada 250 gram yeşil zeytin var. Bunun 125 gramını kullanıyoruz. 2 tane turşu, salatalık turşusu. Küçük küçük doğradıktan sonra hemen kabımızın içine bir limonun sadece kabuğu, fazla beyazını inmeyin. Bir tane sarımsak.
Limonun dörtte biri, dörtte birinin suyu, 2 tane çeri domates, kekik, bir tutam kekik kırarak, karabiber, çok az karabiber, tadını bozar, fazla kullanmayın. 3 yemek kaşığı zeytinyağı. Bakın kıvamı bu hale geldi. Bu ekşi bir şey şu anda. Bunu biraz lezzetlendirmek ve tatlandırmak lazım. En az 50 gram beyaz peynir. İstediğiniz herhangi bir beyaz peynir. Nar ekşisi. 2 yemek kaşığı ama siz tadına bakarak kendi kıvamınızı bulacaksınız. Karıştırın. Burada mikser kullanmıyorum. Kaşıkla karıştırıyorum. 2 avuç ceviz. İyice ezin, iyice. Tekrar karıştır. Ve mezemiz hazır. Bakın sonunda mezeyi tadarken yorumuma dikkat edin. Yapıp yapmamak size kalmış. Ve üstüne süslendirmek için ceviz. Bu da hazır. Bunu da masaya gönderelim. Arkadaşlar devam etsin. Artık şunun bir tadına bakalım. Hak ettik. Gerçi biraz soğudu ama ne yapalım? 4 kişiyiz. Arkadaşlar sıcak sıcak tadına baktı. Ya gelin diyorum, şurada bir yorum yapın. Sadece elleriniz gözüküyor. İnat etmeyin. Gelmiyorlar. Ne yapalım? Hemen peynirin üstünü lezzetlendirelim biraz. Bakın peyniri görüyor musunuz? Bu arada Barbaros yok. Olsa o gelir tadına bakardı. Delikanlı Barbaros yok. Açın ağzınızı, her zamanki gibi ilk lokma sizin. Peynir inanılmaz lezzetli olmuş. Altı üstü bir peynir demeyin bakın bana. Hemen ekmek. Ekmek zaten lezzet bombası. Görüntüsünden de anlaşılıyordur. Şuna batırın. Bir tadına bakın bakalım. Bu var ya efsane bir şey. Efsane. Ve şunun bir tadına bakalım. Açın ağzınızı. Yine ilk lokma sizin. Şimdi dürüst olmak gerekirse bunu herkes sevmez. Bakın 4 kişi var içeride. Bir kişi çok beğendi. Ben nötrüm. Ne beğendim ne beğenmedim. Ama 2 kişi hiç beğenmedi. Hatta hiç beğenmedi yani. O yüzden yapıp yapmamak size kalmış. Bugün şartlardan dolayı aklımızda hiç olmayan 3 tane meze yaptık. Neye niyet neye kısmet oldu. Yunan tavernalarında temel masaya gelen 3 tane mezesini yaptık. Hala izleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar var. Sizi unuttum mu zannettiniz? Hepimize eline sağlık. Tekrardan herkese selamlar.